Kaç LP'sin? Şu an 579'u sanırım.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Ya hocam dojluyorum bak. Klik atmışım ben bu tarafa doğru. Ne kadar daha döneceğim yani? Tır mı döndürüyoruz? Döndüm işte. Kreatin ne kadar etkili? Etkili ya. En etkili supplement kreatin işte kanka. Oradan yorumunu yap. Oğlum Pantheon Seeder da ölüm ikilisi olmuş ya. Garanti stun yiyorsun. Garanti. Pantheon hiç gözükmemiş ya. O yüzden yukarı bir totem attık. Güzel. Pasifi çalışmadı. Oğlum W bastım ya. 40 MS çok fark ediyor arkadaşlar. Vallahi billahi çok fark ediyor ya. Sıkıntı değil. W'mu saklamak daha iyi ya. Onun flash'ı var mı dostlarım? Bence hızlı oynamalıydık burayı ya. Direkt Fiddle'a girerdik, yok ederdik, çıkardık bence. Nidalee çok git git gel yaptı. Atamıyorum ki ya kanka. Hortumum bitti. Bu arada bu Ivern bir kere daha geldi herhalde bugün ya. Ivern support iyi ha. Bayağı şeyi buff atıyor. Bayağı heal atıyor yani. Beklediğimden daha fazla atıyor. Oğlum kaç tane Q attın lan? Ben buraya vuruyorum ya. Artık bitti zaten. İkinci plate alırsak iyi ya. Fena değil sanki.
<laughs> Güzel ya. <laughs> Kayma neden önemli? Aha bu yüzden önemli işte. <laughs> Bizim kuş sevdası ne olacak böyle ya? Oğlum bu top diff ne lan? Sion dövüyor lan bildiğin. Adam ninja tabii bitirmiş. Bunda çarık yok. Bunda <laughs> şey çivili var. İnanılmaz. Top lane otoban ya. Mecbur ama yani adamın hakkı. O Sion var ya sağlam tank olacak ya. Oğlum Pantheon nerede bilmiyoruz. Biz niye böyle mal mal yürüyoruz? Ben ölebilirim bu arada Eren. Aa geldim geldim geldim. Çok iyi lan. Tamam çık çık çık. Ulti geldi. Neyse devam edeceğiz sanırım buraya artık. Nice. Hop, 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 hop. Biz daha bu oyunda ne yapalım yani? Temiziz. Hesap satan 4 aydır bendeydi. Bu sabah geri çekmişler. Para çöp oldu hocam. Oyun şu an FF oldu ha. Bayağı iyi oldu oyun. Top'tan zaten moraller bitikti rakibin. Bottan da moralleri bitti. Şu an bence hafiften şey yaparlar. Fena vurmuyor ha. Şu saldırı... Neyi saldırıya devam mı ediyor? İyi vuruyor. Oo buraya geliyor hepsi. Buraya geliyor kanka. Burada dolu. Gel gel buradan gidelim. Direkt yapıştır buraya ya. Dali burayı tutabilir istiyorsa. Aa onu dodge'lasam E atamadım ya. Aatrox'ta üstünde E'm yoktu ya. Bu herif ikisini de kesme şansı kaç lan? Yok değil mi? Sattık ya. Adamı da öldürdük. Kötü oynadık. Bize söver şimdi. Oğlum bu nasıl bir silence lan? 35 saniye. Ha, Reed buraya ne yapacağız? Buraya seni satacağız mecbur. Fiddle fena iş yapmıyor bu arada.
W niye basmıyorum ben bunları hala anlamış değilim. Refleksim yetmiyor mu anlamadım ki. Oo, papa. <laughs> Ananı satayım oyunda. <laughs> Oğlum bu oyun kaç tane plays oldu kanka? <laughs> Kafayı yedirtmelik oyun. Dur lan kuleyi de alak kimse yok. <laughs> Adam haklı bu arada. Bu oyun çok bir şey oynadık ya. Hani limit limit üstüne limit. Garip bir şeyler oynadık. Ananı satayım. Dur lan. Atma işte onu ya. Kanım kaynıyor. Kesu ne yapıyorsun ya? Buradakileri kesti değil mi o eleman? Lan. Ulan hayallerimi oynadınız. Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap.com.tr'den RP'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim. O ölmez kanka. Devam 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 devam. Ananı satayım. Direkt oturduk üstüne ya. Oo. Sıkıntı bura. Oha oğlum niye kuadra attı lan bu eleman? Hacım bu adam niye 8-0 şimdi bu ya? Her şeyi biz yaptık. Çok iyi. Bizim için mükemmel bir takas. Hem Rift'i almışız hem kuleyi aldık. Adamın base animasyon setini yeni duyuyorum ya. İnanılmaz kanka.
Niye geldiler acaba? Keşke ölüme bıraksalardı beni. Gayet worth'tü çünkü. Şimdi nasıl oynayacağız ki biz? O Syndra'yı bir şekilde tutmamız lazım bizim. Hacım bu fightlardan dolayı oyun bitiyor. Ya yapma ananı satayım. TP mi attım buraya gerçekten ya? Bitti kanka oyun. 3-4 fight üst üste kaybettik. Ya bu mükemmel oyunu nasıl kaybettik ya? Oğlum early'yi mid game'in içinden geçtik. Syndra rastgele 4-5 skor bir topladı bitti. Random fight atıyor herkes şimdi. Rastgele tıklıyor ya. Rastgele tuşları tıklıyoruz şimdi. Ben ejderi almaya gideyim bari alabiliyorsam. Ejderi Ezreal alıyor olabilir ya da Ezreal da burada. İkisinden biri. Bu maç win olabilir ya. Niye olmasın? Sadece oğlum Fiddle 3 level diff atmış. Fiddle şu an ulti attığında oyun bitiyor gene. Syndra tek atıyor. Boş yere oyunu kaybettik. İnanılmaz. Baksana kesemiyoruz herifi. Şu mid tower'a bakacağım. Hala top'ta fight dönüyor çünkü. Bence iyi. Abi hep iki kişiyi alacağım diye var ya hep ölüyorum ya. Fena değil, güzel. Bunlar umut verici şeyler. Nasıl bir fight atmalıyız acaba ya? Kanka bu adamda çivili zırh var lan. Aatrox nasıl yarı can... Nice. Aatrox nasıl yarı can fullledi? Çok şaşırtıcı geldi lan bana.
Bu çok iyi oldu. Top lane'den 2 wave pushlayıp ben de reset alacağım. Fight'e katıldığın gibi kazandınız mı? Bak Fiddle ulti tutturamadı. Pantheon yakalandı. Aatrox yakalandı. Bir de Ezreal ölüydü zaten. Yani bunların hepsi olduğu için o fight'ı kazandık. Yoksa ben baştan beri dursam da hiçbir şey ifade etmez kanka. İnanmam. Etmez yani. Bunu yapmayalım da ebediye gideyim ya. Oraya uzatmayın ama. Fiddle falan ulti atarsa meftayız. Ben buraya alacağım. Tamam, Fiddle'ı gördük. Ben niye W basmıyorum bu skill'e ya? Yetişmez diye falan mı düşünüyorum? Vallahi W basamıyorum bunun şeyini. Dünyanın en kolay W dodge'lanacak skill'ine dodge'layamıyorum. Kazandık lan, iyi bari. Niye W atmadım aklına gerçekten en ufak fikrim yok. Fiddle support ultiyi güzel atarsa sağlam işlevli kanka. Oyun bitmedi bu arada. Ya da biter, 10 saniye var kanka. Hepiniz vurun işte şuna ya. Hep beraber hiç hit atmayın artık. Çok geç kaldık lan. Nidalee var ya kanka, delirtti beni şu an. Aa, hortum vuraydım bari. Bak gene Kai'Sa'mız öldüğü için önceden fight'ı kazanamıyoruz çünkü hasar yok. Sürekli hasarımız sıfır. Şimdi kazanabiliriz ama. Aha. Nice. Flash'ım da vardı biliyorum da işte EQ'm tutunca flash'ı hortumun bu tarafına atacaktım şeyin W'nu. Denk gelmedi. Neyse, GG herhalde artık. Bitmiyor. Bugün bayağı oyun kazandık ya. Ondan LP katıldı. Okey. O Nash'i o kadar hızlı alamazlar bence gene ya. Vakit kaybedecekler ha. Ben bitirebilirim şu an. Aa, double TP.
Aa! Bitsin artık şu oyun. Ya burada bitmesi lazım artık herhalde. Orada pushlayacak bir çar yok çünkü. Daha bitti burada. Burada mümkün değil ya artık. Tamam GG. Oh be. YouTube'a gitti bu maç ya. Garip bir maçtı ama güzel maçtı. Böyle play'imsi temiz. Güzel yani. Plays de vardı. Çekişmeliydi de. Bence tam YouTube maç. Ha YouTube. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. GG. Bilek için rotasyon mu? Normal bilek idmanı mı? İkisi de. Rotasyon yapmak istiyorsan bilek güreşinde çok güçlü olursun. Bir de detay çıkar baya. Normal bilek idmanlarında şuraları çok geliştiremiyorsun. İnan bana bak. Sadece büyük oluyor. Ama detay çıkmıyor. <clears throat> Bench press mi dumbbell press mi tercih edersin? Dumbbell ya. Benim göğsüm o kadar iyi değil kanka. Alt karın için ne yapıyorsun? İnan hiçbir şey yapmıyorum. Eskiden çok çalışırdım. Spora ilk başladığımda çok böyle keskin karın kaslarım vardı. Obliklerle beraber. Ama sonradan saldım niyeyse ya. Yeter dedim sanırım. Karın kaslarım hep aynı seviyede. Aleykümselam, hoş geldin. NT kardeşim. Yone bir tık amatör bu arada. Kaju iyi mi abi? Hayır. Kaju yağlı. Fıstık falan iyidir ama. Ya fıstık da yağlı da. Fıstık kajudan daha iyi arkadaşlar. Net. W'da atar mısın bu wave'i? Ah be oğlum. O şey ölmeseydik düz duruş şey atsak ölüyordu sanırım. NT. Bench press değil işte dumbbell press falan filan. Ya kombinasyon yaparsın. Yeter ki üretici ol. Hani kafanda oluştur. İki tane yastık sırtına koy mesela. Arkadan arka kol çalışır. Ya bir şeyler dene, yapılır ya. Vallahi yapılır. Ben zor bakmıyorum onlara. Yapılabilecek bir şey. Ortalama fizik zor bir şey değil yani. Bu yana amatör ama ya arkadaşlar. Bunun ben pek işlevli olacağını düşünmüyorum. Zin geldi diye aldı bizi ama. O bura çok iyi. Bura çok iyi. Ama Yone nerede? Oh baba kili çarptı. Nice. Adama bir plate verdik ama NT ya. Buradan gidemem. Direkt ulti atar söylüyoruz. Kardeş bırak da plate'leri. Anasını ağlattım plate'in. Oyun bir takılıyor, fark ediyorsunuz mu? Geldim.
Ya oğlum. Atamıyorum. Nice. Oh, bayağı iyi oldu buralan. Yone'nin ultisi Lee Sin'e çarptı ya. Bizim W biraz random bir yere gitti ama iyi gene yani, fena değil. Hem de kibirliyken triple almamız çok iyi oldu ya. Bayağı iyi oldu. Fena değil değil. Direkt bayağı iyi oldu. Ağzına vurayım Emir. Ne yaptın chat'i 2 dakikada? <laughs> Şimdi ne olacak kanka? O yasak, o yasak. Ananı satayım, o yasak. Ulti W yasak. Toton yiyorsa direkt düz W at tutturabiliyorsan. Protein tozu önerim yok. Bence kullanmayın. Podyuma çıkmıyorsanız gerek yok arkadaşlar. Protein tozu yani ne kadar etki edebilir ki? Etki eder tabii de. Yani %80 proteinin protein tozundan karşılama lütfen. Bilinçli olmak lazım bu konuda. <laughs> Alırlar ya. Güzel güzel. Lee Sin'i içeriden çıkardı ha. Bu Zinza ultisi bize yaradı. Nice. Yone şu an dehşet güçlü bu arada. Flash'ı da vardır. Ha, babanı çağırıyorsun. Oyun benim Q'lara bak. Ah. Ah. Yapmayın abi. Lütfen. Ne yapıyor oğlum bunlar? Oğlum bu nasıl gameplay lan? Adamlar bildiğin kanka bana combo at dediler. Yemin ediyorum bak. Hayır la, bronz adam bir maç. Bir maç Doğu Silver bir adamla bir maç. Ha, her ligden bir kişiyle Doğu mu? Challenger'a geldik mi biz Challenger değiliz. Onu ne yapacağız? Planın bu kısmı yok. <laughs> Beyler ADC'niz yok ya. Nice. Anam.
<laughs> Ananı satayım. Suzuki'yle arkadaş ekleşmiştiniz. Sonra sevmedi bizi ya. Klip ata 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 adam dedi ki lan bu çocuk üstümden prim kasıyor herhalde dedi. Saldı bizi sonra. Ya hak veriyorum, normaldir. Oğlum ben üşüdüm lan. Bir hırka, hırka mı ceket mi arkadaşlar? <laughs> Ananı be. Hit'i düzgün atsak. Ulan bura oynardı var ya. Bloom bitti değil mi benim? Enerjim çok az kaldı çünkü. Deri ceket var. Deri ceket mi? Mavi hırka mı? Biz bir tık kötü oynadık da. Neyse. El soğukken gene iyi oynuyoruz şu an bence. Böyle de Drakula'ya benzedik ya. Deri ceketle yayın yapan yayıncı mı olur ya? Da ölmüşler. Burayı alırız. Aa, ulan ultisi gelene kadar hit atacaktım ya. Atamadık ananı. Yakın. Şimdi oyun ciddileşmeye başlayacak gibi ya. Şunu alalım. Bence Voltaic de alalım. Hitim güçlensin. Aa ya da şey de iyi olabilir. Yarık gökyüzü. Gerçi yarık gökyüzü daha iyi bence. 9-1 listemiz çok iyi bu arada. Harbiden helal olsun. Adam ulti atınca bizim bütün combo çöp oldu. Geleceğim ona. Burayı ilk pushlayacağım ama. Oğlum bir hitte ne kadar vurdu lan? Güzel. Temiz. Ay temiz o da. Oyun bitti herhalde. Nerelerdesin usta? Hocam çok yoğun bir haftaydı ya. İnan anca gelebildim yani GG.